Bu gemidekilerden biri insan değil? Bu sezon yayınlanan bu yeni animemiz tamamen Among Us. Gelin anlatayım. Ana karakterimiz Yuri uyandığında kendini bir uzay gemisinde hafızasını kaybetmiş şekilde bulur. Daha kendi adını bile hatırlamıyorken kendini Setsu olarak tanıtan birinden bu gemideki tanışacağı 3 kişiden birinin insan olmadığını öğrenir. Setsu'nun dediğine göre uzayda sürüklenen bu uzay gemisinde Gnosia olarak bilinen gizemli ve ölümcül bir tehditle baş etmeleri gerekmektedir. Gnosialar doğaları gereği insanlığın düşmanıdırlar. Bu yüzden insanları kandırarak, yalan söyleyerek her bir kişiyi tek tek evrenden silerler. Gnosia'dan kurtulmak amacıyla en şüpheli olan kişiyi gemiyi tamamen Gnosia'dan temizlemek umuduyla sırayla soğuk uykuya göndereceklerdir. Ancak her seferinde soğuk uykuya gönderilen kişinin gerçekten bir Gnosia mı yoksa yalnızca Gnosia'nın kendi kurtuluşu için kurban ettiği talihsiz bir günah keçisi mi olduğunu anlamak neredeyse imkansızdır. Yuri tüm bu olaylardan sonra kafası karışmış bir şekilde toplantı odasına gider ve Gnosia'yı elemek için bir seçim yapması gerekir. Peki Yuri gerçekten Gnosia'nın kim olduğunu bulabilecek midir? Yoksa Gnosia tek tek bütün herkesi öldürecek midir? Bu yeni animemizin ismi Gnosia. Bu sonbahar sezonunda yayınlanıyor. Bunun gibi diğer sonbahar sezonunda yayınlanan animeleri incelediğim videoya kanalımdan ulaşabilirsin. Ben ilk bölümünü izledim ve animenin konusu, karakter tasarımları ve animasyonları çok hoşuma gitti. Bu sezon kesinlikle izlemeniz gereken yapımlardan biri. Peki siz animeyi nasıl buldunuz? İzlemeyi düşünüyor musunuz? Yorumlara bekliyorum.